Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle biraz aslında YKS'nin bel kemiği olan bir konudan, paragraftan konuşacağız. Şöyle ki paragrafın ne kadar önemli olduğunu, paragraf rutininin herkesin sahip olması gereken bir şey olduğunu sadece ben değil birçok YKS influencer'ından, öğretmenlerden, hocalarınızdan, herkesten duyuyorsunuzdur. Peki paragraf neden bu kadar önemli? Hani videoda tavsiyelerimi vermeden önce biraz bunu size açıklamak istiyorum. Şöyle ki paragraf zaten öncelikle TYT Türkçe'nin çok büyük bir çoğunluğunu oluşturduğu için, yani 30 soruluk bir bölüm oluşturduğu için zaten başlı başına bu konuda önemli. Bu konuda kimsenin bir inkarı yok zaten. Ama bunun dışında da YKS bir bilgi sınavı olduğu kadar bir yorumlama sınavı da, bir odağını toplama sınavı da ve bu yüzden sizin aslında paragrafta edindiğiniz beceriler sadece TYT Türkçe'de değil, TYT Sosyal'de de, TYT Matematiğin uzun problem sorularında da, fendeki çıkarım sorularında da, AYT'ye geldiğimiz zaman AYT'de de aynı şekilde birçok derste işinize yarıyor. Bu yüzden aslında okuduğunu anlama yeteneğini geliştiren paragraf çözmek sizin YKS'de her alanda işinize yarıyor. Ve bunun dışında da aslında paragraf çözmek insanın odak süresini çok arttıran bir şey. Siz oturup 30 tane soruyu hiçbir odağınız dağılmadan okuyarak çözebiliyorsanız bunu diğer dersler için de uygulayabiliyorsunuzdur. Aslında hani çok direkt olmayan daha dolaylı bir faydası da var bu şekilde. Bu yüzden paragrafı bir rutin haline getirmek herkesin dilinden düşmeyen en klasik YKS tavsiyesidir diyebilirim. Ama haklı olduğu için bu insanlar hani bu kadar klişe bir tavsiyeyi vermekten ben de vazgeçemiyorum. Şimdi gelelim işin biraz daha teknik kısmına. Paragraf rutini oluştururken aslında kişinin ihtiyaçlarını göz önünde bulundurmak çok önemli. Şöyle ki paragraf yapamıyorsanız veya iyileştirmeniz gerektiğini düşünüyorsanız büyük ihtimalle iki sorundan birine sahipsiniz. Bu iki sorun ne? Ya öncelikle soruları hatalı yapıyorsunuzdur. Yani mesela bir denemede 40 sorudan 20'sini yapabiliyorsanız sadece, diğer yaptığınız 20 soru yanlış çıkıyorsa burada sizin okuduğunuz anlamayla ilgili bir sorunuz vardır. Ya yanlış anlıyorsunuzdur, ya paragraf tekniklerini, taktiklerini yanlış biliyorsunuzdur, ya hangi soru tipine nasıl yaklaşacağınızı bilemiyorsunuzdur. Bu yüzden soruyu yanlış anlayıp yanlış cevap veriyorsunuzdur. Ya da belki o 40 sorunun 40'ını da doğru yapıyorsunuzdur ama bunu yapmanız 80 dakika, 100 dakika sürüyordur ve bu yüzden size çok büyük bir zaman kaybına sebep oluyordur. Yani aslında sorununuzun yanlış yapmak mı yoksa yavaş çözmek mi olduğunu bilmeniz gerekiyor. Bunu tespit ettikten sonra kendinize uygun bir paragraf rutini oluşturmanız gerekiyor. Burada bir ayraç olarak belki şunu kullanabiliriz. Genel olarak girdiğiniz denemelerde TYT Türkçe netleriniz 30'un altında geliyorsa büyük ihtimalle hala sorulara nasıl yaklaşacağınızla ilgili bir sorununuz vardır ve bahsettiğimiz ilk gruptasınızdır. Yani hala hata yapıyorsunuzdur. Eğer TYT netleriniz 30'un üzerindeyse iyi bir temeliniz vardır. Büyük ihtimalle çoğu soruya doğru yaklaşıyorsunuzdur ama hızlanmanız gerekiyordur ve bu da aslında gözden kaçırılmayacak kadar önemli bir nokta. İsterseniz ilk grup için biraz tavsiyelerimle başlayalım. Şöyle ki dediğim gibi eğer paragraflara nasıl yaklaşacağınızı bilemiyorsanız sizden ilk ricam şu olacak. Denemelerde spesifik olarak sürekli yanlış yaptığınız paragraf tiplerine bakın. Aslında hani biz sürekli paragraf paragraf diye bunu tek bir başlık altına söylüyoruz ama aslında alt başlıklara indiğimizde işte paragrafın ana düşüncesi, yardımcı düşünceler, metni baştan veya sondan tamamlama, hangisi çıkarılabilir, hangisi çıkarılamaz gibi çok fazla alt tipi var ve bu alt tiplerin hepsi farklı beceriler gerektiriyor. Bu yüzden belki de aslında genel olarak çoğu konuyu yapabiliyorken spesifik olarak bir konuyu yapamıyorsanız Ve bu yüzden sürekli net kaybediyorsunuzdur. Sizden ricam öncelikle bunu tespit etmeniz. Bunu aslında elinizde eğer konu konu ayrılan bir paragraf, yani beceri beceri ayrılan bir paragraf kitabı varsa bundan da öğrenebilirsiniz. Öncelikle sizden ricam bunu tespit etmeniz. Bundan sonra yapacağınız adım şu olacak aslında. Bildiğiniz gibi YouTube'da bazı hocaların paragraf kampları var. Ben geçtiğimiz senenin başında şu şekilde düşünmüştüm. Paragraf işte hani bunun nasıl bir doğru yolu, taktiği olabilir ki? Yani okuyorsun ve cevabı sorunun içinde diye düşündüğüm için hani çok yanlış bir yanılgı aslında bu. Herhangi bir paragraf kampı izlemeye tenezzül etmemiştim. Ama sonrasında spesifik bazı soru tiplerinde ben mesela geçen sene metni baştan ve sondan tamamlarken ve metne başlık bulurken biraz zorlanıyordum. Aslında çoğu kişinin daha kolay bulduğu bir konuydu arkadaşlarımdan ama ben bu soru tipini anlayamıyordum. Sonrasında Deniz Hoca'nın kampından mesela sadece o konuyu izlemiştim ve hocanın verdiği taktikler, hani soruya yaklaşım tarzı, soruya okuduğundaki düşünceler çok mantıklı geldi bana ve birçok sorunu çözdü benim için. Bu yüzden aslında bir paragraf kampı takip etmenin, paragraftaktikleri kampı takip etmenin çok faydası olacağını söyleyebilirim size. Zaten uzun veya vakit alan bir şey değil bunlar. Benim tavsiyelerim Deniz Hoca'nın paragraf kampı veya Kadir Gümüş'ün paragraf kampı olacak playlist olarak. Bu iki kamptan birini izleyip üzerine de paragraf rutine bağladığınız sürece büyük ihtimalle sorunlarınızın büyük bir çoğunluğu çözülecektir diye tahmin ediyorum. Ama eğer bahsettiğimiz bu ilk gruptaysanız size tavsiye edeceğim paragraf kaynakları şu şekilde olmalı. Hani bir test ve içinde farklı paragraf tipleri bulunan bir kaynak yerine tek tek hani paragraf tiplerini ayıran, mesela önce paragraf ana düşünceyle ilgili 10 test, sonrasında paragrafta yardımcı düşünceyle ilgili 10 test gibi hani bölüm bölüm ayrılmış paragraf kaynakları sizin durumunuz için çok daha faydalı olacaktır. Bunun için şu kaynakları önerebilirim. Paraf IQ, Limit, Toprak, Paragrafın Ritmi, Endemik gibi yayınları önerebilirim. Bu kaynaklar dediğim formata uygun kaynaklar olacaktır. Bu şekilde eğer paragraf çözerken hala emin olduğunuz sorularda bile hatalarınız çıkıyorsa eminim bu çalışma sizin için faydalı olacaktır. Ve büyük ihtimalle eğer bu noktayı hallettiyseniz artık ikinci grupta bir öğrenci olma yoluna doğru ilerliyorsunuzdur. Paragrafları doğru çözüyorum ama yeterli sürede yetiştiremiyorum. Çok uzun sürüyor gibi sorunlarınız olabilir. Şimdi eğer böyle bir öğrenciyseniz, yani ikinci tipteki bir öğrenciyseniz yapmanız gereken şey sorulara nasıl yaklaşacağınızı öğrenmek değil, nasıl daha hızlı okuyacağınızı, nerede vakit kaybediyorsanız bu noktaları nasıl çözebileceğinizi öğrenmek. Bunun kesinlikle en iyi yolu öncelikle bir durum tespiti yapmak olacaktır. Şöyle ki çözdüğünüz denemeleri veya kaç soru paragraf çözüyorsanız bunları süre tutarak çözmeye başlayın. Bu çok hani basit bir teknik gibi geliyor ama aslında çok büyük fark yaratıyor. Sizin oturup hani masa başına geçeyim de bir 30 soru paragraf çözeyim diye böyle hani yaylana yaylana çözmenizle masa başına geçeyim bakayım 30 soru paragraf kaç dakikada çözeceğim diye kendinize bir hedef koyarak, kendinizi bir hani aslında bir nevi sınava sokarak ilerlemeniz çok fark yaratıyor. Bu yüzden öncelikle tavsiyem süre tutmanız. Süre tutarken bir yandan da aslında yapmanız gereken şey şu olacak. Mesela dün siz 30 soru paragrafı 60 dakikada çözdünüz. Tamam, belki çok kötü bir süre değil ama çok çok daha düşürebilirsiniz. Deyin ki kendinize ben bugün ne olursa olsun bu 30 paragrafı 55 dakikada çözeceğim. Ve karşınıza bir kronometre açın geriye doğru. Bir yandan çözerken sürenizi de takip edin. Eğer yavaş gidiyorsanız hızlanmaya çalışın, hızlı okumaya çalışın. Bunları deneyebilirsiniz ve gerçekten her gün bunları her gün olmasa bile her hafta 10'ar dakika indirdiğiniz zaman çok büyük bir değişim göreceksiniz. Ben bunu geçen sene Oğuz abinin videosunda görmüştüm ve uyguladım. 35 dakikalara 30 dakikalara kadar indirebildim denemeden denemeye değişmek üzere ve gerçek sınavda da 30 dakika civarında çözmüştüm TYT Türkçeyi. Bu yüzden kesinlikle sürenizi azaltarak ilerlemek, kendinizi buna zorunda bırakmak çok daha önemli. Ve bu noktada şu da yapılabilir. Eğer çok yavaş okuyorsanız hızlı okuma tekniklerini araştırabilirsiniz. Göreceksiniz yani bir metni çapraz okuma vesaire gibi çok farklı teknikler var. Bazı sorular mesela metnin tamamını okumayı gerektirmiyor. Bu soru tiplerini tespit edip sınavda daha taktiksel ilerleyebilirsiniz. Bunun dışında aslında belki düzenli bir kitap okuma alışkanlığını hani beni izleyen daha küçük sınıflardan öğrenciler varsa şimdiden geliştirmek belki hız kazanmanıza da yardımcı olabilir. Sizin sorunuz hızlı okuyamamak. Göreceksiniz paragraf rutininizi bir düzene bindirdikten ve sürelerinizi azaltarak kendinizi zorladıktan sonra bu sorunuz aslında çözülecek. Bu noktada da sizden ricam şu olacak. Birinci grubun aksine ikinci gruba önereceğim kaynaklar karışık bir şekilde, karma bir şekilde paragraf sorusu içeren kaynaklar olacak. Çünkü sizin yapmanız gereken bir soruyu gördüğünüz anda zaten nasıl çözeceğinizi biliyorsunuz baktığınızda. Ama aklınızda hemen bir taktik oluşup en hızlı şekilde çözebilmek. Bu yüzden yapmanız gereken hani sırada ne tür bir soruyla karşılaşacağınızı bilmediğiniz bir kaynak çözmek. Karma bir paragraf bankası bitirmek. Burada kullanacağınız kaynaklar da 3-4-5-0 risk, hız ve renk veya toprak yayınlarının paragraf kitabı olabilir mesela. Bunun dışında aslında sizi hızlandıracak en önemli faktörlerden biri de deneme çözmek olacaktır. Yani aslında paragraf rutinini bir branş denemesi rutinine bağlamak sizin sürenizi daha iyi kontrol etmenizi, o deneme anındaki zaman yönetiminizi daha iyi yapmanızı sağlayacağı için mümkün olduğunca paragraf netlerinizi belli bir seviyeye sabitledikten sonra hani soru bankalarında hemen branş denemelerine geçmek ve bütün yıl boyunca branş denemeleriyle ilerlemek çok daha mantıklı olacaktır. Tabii bunu yaptığınız zaman hani paragrafın yanına dil bilgisini de eklemiş oluyorsunuz ve aslında daha genel, daha tamamlayıcı bir çalışma oluyor. Ben kesinlikle çok seviyorum bunu. Burada branş denemesi yayınları da önermek istiyorum aslında. 3-4-5, Bilgi Sarmal, Hız ve Renk, Limit, 3D, Paraf gibi yayınların branş denemelerini önerebilirim. TYT Türkçe branş denemelerini. Benim aslında paragrafta iki tip öğrenci için vereceğim taktikler bu şekildeydi ama çok önemli bir konuya daha değinmek istiyorum. Paragraf gerçekten süreklilik gerektiren bir çalışma tipi. Çünkü siz mesela bir hafta boyunca paragraf çözdünüz. Evet, netleriniz arttı ama bu beceriyi, bu yetkinliği yani bir hafta çözmezseniz kaybedersiniz. Bu yüzden paragrafa belli bir rutine oturtup yıl sonuna kadar bırakmamak gerekiyor. Emin olun böyle yaptığınız zaman hani netlerinizin nasıl sürekli bir şekilde arttığını ve sürekli sürelerinizin de azaldığını, çözme sürelerinizin azaldığını kendiniz şahit olacaksınız. Bu yüzden lütfen ama lütfen paragraf kampını bitirdim, bir kaynak da bitirdim artık tamamdır gibi düşünmeyin. Sene sonuna kadar asla ve asla paragraf rutinini veya TYT Türkçe rutinini bırakmayın. Bir de benim naçizane tavsiyem paragrafı günün ilk çalışması yaparsanız, erken kalkıp güne paragrafla başlarsanız hem bir rutin aradan çıkarmış olursunuz hem de paragraflar dinç bir kafayla hani açık bir zihinle okunması gereken şeyler olduğu için çok daha rahat edersiniz. Bu da benden küçük bir öneri olsun. Benim bugünkü tavsiyelerim bu şekildeydi. Umarım ihtiyacı olan herkese faydalı olmuştur. Çünkü gerçekten videonun başında da dediğim gibi YKS'nin bel kemiği aslında paragraftan oluşuyor diyebiliriz. Çünkü aslında çok alakasız gibi gözükse de oradaki uzun problemleri anlamak için TYT matematikte bile paragrafa ihtiyacınız var. Hani bunu kimse inkar edemiyor. Bu reddedemeyeceğimiz bir gerçek maalesef. Bu yüzden bu videoyu dikkatle dinlemenizi ve tavsiyelerime uymanızı gerçekten içten bir şekilde diliyorum. Umarım faydalı olmuştur. Size iyi çalışmalar diliyorum. Kanalıma abone olmayı ve beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.